Fluxus'tan herkese selamlar. Bugün sizlere Etiyopya bölgesinden Worka Sakaro yöresine ait güzel bir mikrolot demlemesi yapacağız. Kullanacağımız çekirdek Heirloom varyete olup natural işlenmiş özel bir mikrolot seçki. iki bin yirmi dört hasatına ait olan bu çekirdek iki bin iki yüz rakımlı özel bir seçki. Rakımın yüksek olma avantajlarından biri natural işlem sürecinde aromatik yapısının geç oturan çekirdeklerde çok fazla çeşitlilik elde ediyorsunuz. Kahve çekirdekleri zamana yaygın bir şekilde olgunlaşabiliyor. on beş grama iki yüz kırk mililitre reçete kullanacağız. doksan üç derecede önceden hazırladığımız suyumuzu reçete başında blooming evresinde kırk mililitre kullanacağız. İlk döküşüme başlatıyorum. Burada kahve çekirdeğinin sahip olduğu karbondioksitten kurtulmayı amaçlıyoruz. İkinci döküşüme otuz saniye sonra blooming evresinden sonra başlayacağım. Şu an dahi demlenirken dahi belli başlı floral kokular, papatya hissi, böyle yasemin hissi alabiliyorsunuz. Çok taze bir çekirdek. Zaten el seçimi, handpick denilen özel bir seçki. Taze öğüttüğünüzde de tadından yenmiyor. Üçüncü ve son döküşümde yatağımı yormadan kenardan toplayarak reçetemi iki yüz kırkta sonlandırıyorum. Genel olarak Etiyopya yöresinden gelen kahvelerde floral bir yapı oluyor. Bu kullandığımız seçki de bu yapıyı çok destekleyen bir noktada. Gerçekten böyle çiçeksi kokular, yasemin hissi, papatya hissi. Tadım notlarında da zaten kırmızı erik gibi bir nota içeriyor. Bu kahveyi özellikle güne başlarken, hatta gün içerisinde iki üç kere içebileceğiniz çok hafif yapısı sebebiyle tercih ediyorlar. Hafif, parlak, canlı bir yapısı var. Dilin kenarını çok yormayan, asiditeyi fazla içermeyen canlı bir kahve.
Gün ortasında dahi çok rahat tüketebileceğiniz bir kahve. Dilerseniz tadım kısmına geçelim. Reçetemiz sonlandı. Kokusunda net bir çiçeksilik var. Güzel bir yapı, gövdeli bir yapı. Ee, kırmızı erik hissini direkt alıyorsunuz. Yani yoğunluk o gövde büyük ihtimalle erik hissinden geliyor. Bu arada sofistike bir lezzet. Gerçekten farklı notalar içeriyor. Her yudumda bir aşama alıyor gibi kahve. Dilin önünde ve dilin kenarında güzel bir döngüsü var. Ve en güzel yanı asla susatmıyor. Sonlanışı gayet dengeli. Su ihtiyacınız olmuyor içtikten sonra. Bir sonraki demlememizde görüşmek üzere. Fluxus'la kalın, akışta kalın.